Aa, Kirby'nin skin'i lan. Bak şurada.
Aynısı mı? Aynısı.
Aynısı.
<laughs> Aynısı aynısı. Lavuk kaçakçılık yapmış.
<laughs> Aa, adamın skin'i ters lan.
<laughs> Çok iyi.
Çok garip.
Hani lan?
Bak şu adam. Bak.
Ano, psikolojim bozuldu.
<laughs>
<laughs> Bu çok rahatsız edici bir şey. Tipe bak.
Abi bu ikisinin de ters. Bak.
Zot biz de yapalım lan bunu, bu çok iyiymiş.
<laughs>
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik manyak epik bir videoyla karşınızdayız. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, yorum, işler patlatırsanız bir çok çok mutlu edersiniz. Yanında Zot var. Zot hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Zot şimdi sen çok sevilisin arkadaşlar arasında, bilgin olsun. Treasure yapalım mı?
Eyvallah.
Fire truck, fire truck Zot, kurban olayım yaparız lan. Fire truck ver.
Tamam.
Allah'ım ne olur yüzde on üç ya. Allah ıslah etsin.
Ama
Gidip şimdi ben Allah'ın Amerikalısını mı yapacağım ben ya? Bu ne Zot?
kanka şey yapalım.
Kanka dur. <laughs>
Ee... <laughs>
Kanka ortaya iki üç tane cahil insan koyalım bence okey.
Tamam hadi.
<laughs> Zot şöyle <laughs>
Köylü, köylü koyalım köylü. <laughs>
Neyse tamam dur. Arkadaşlar makara yapayım ki yanlış anlaşılmasın. Zot şey yapalım lan. As bir tane uzay yapalım kanka.
Evet.
Uzay değil de neydi o?
Aa çok mantıklı. Şey
Ay. Ay yapalım yere. Üstüne de bir tane adam işte ayak bassın.
kanka o, o zaman o zaman şey yapalım mı?
Yanında da Amerikan bayrağı.
Yeri siyah şey yapalım.
Yeri siyah yapıp üstüne mi ay yapalım?
Aynen. Hani böyle uzaydaymış gibi.
Tamam. Tamam tamam. Dur. Ay bloğunu ne yapıyorduk? Sünger mi? Onun bir bloğu vardı ya. Kum taşı mıydı?
End, Endstone'dan yap ya.
Endstone ne oluyor kanka? Sen bir koysana.
Kanka end taşı işte.
End. Ha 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 bu bu aynen pardon. Evet bu işte kanka, ben bunu diyorum. Tamam şimdi nereye yapacaksın Zot? Sen yap. Bak premade e, biz best you ever diyoruz o kadar birbirimize. Bir şeyler yapalım ha burada.
Ha bence şey yapalım, böyle yarım yapalım. Hani şöyle.
Sen yarımını yap bakayım. Tamam. Ben içini dolduracağım.
Tamam şimdi o zaman bir şey yapmamız lazım ilk. Bir daire çizmemiz lazım.
Kanka daireyi sen çiz, gerisini ben dolduracağım.
Şöyle.
Çünkü ben biliyorsun dairelerim hiç iyi değil. Özellikle Minecraft'ta. Zot hadi oğlum. Helal oğlum. Mükemmelsin. This is a perfect brother. Zot doğru mu gideyim? Biraz aynen doğru gideyim lan. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Devam ki Zot. Bakayım bir yanlışlık var mı? iki, iki, üç, üç, dört, dört. Aynı lan Zot. Nasıl bunu şey yaptın? İçi full doldurayım Zot.
Kanka yok şey yapacağız şimdi. Buna bir tane çek şöyle.
Nasıl? Ya bir üst mü çekeyim?
Yani bir yüz çek.
Tamam çekiyorum. Dur bakayım şöyle. Ama bunun içini ben yanlış herhalde şey yaptım. Aynen. Şurada olmayacak.
Tamam aynen şöyle. Değil mi Zot, doğru mu? Baksana bir yukarıdan.
Aynen.
Problem olmaz. Evet böyle yaptık.
Kanka şimdi bir içten yapacaksın şöyle. Benim yaptığım gibi.
Bir içten. Devam ettiriyorum bunu.
Aynen.
Ama aralarını kırıyoruz değil mi? Bu hani.
Ya, kırmana gerek yok ya, bir şey olmaz.
Hayır şu şey. Ha, tamam o zaman dümdüz geçiyorum ben.
Tamam, bu bittikten sonra bunu yükseltmeyeceğiz.
Şöyle.
Direkt bir tane daha üste geçeceğiz.
Tamam anladım. Anladım mantığı. Mantığı anladım. Mantığı anladım. İçeri koysan da içeri gözükmeyecek diyeyim değil mi?
Aynen.
Tamam anladım.
Şöyle.
Sonra yine içeri.
Sonra şöyle.
Ha, bir dakika dur. Bir dakika dur ama burada bir yanlışlık yaptın Zot. Altında burada blok var.
Hayır hayır. Yok kanka, o köşelere kattık ya biz, ondan öyle.
Ha. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam şöyle devam edeyim Zot bir içeriden.
He.
Tamam klasik.
Bak şey şey olsa bir şey olmaz yani, böyle hani ufak deformasyonlar olsa bir şey olmaz. Çünkü ay zaten.
Tamam.
Tam şey olacak hali yok.
Tamam. Birebir olacak hali yok.
Yap istediğini.
Okey anladım ben kanka. Bir tur daha mı gidelim şimdi?
Yap istediğini. Ha, şimdi bir tur daha üstte. Ben biraz kaydır.
İçe değil mi? İçe ve üste.
He, ben biraz hatta böyle kaydırma yaptım böyle daha şey görünsün diye.
Tamam. Sen güzel bir kaydırma yaptın. <laughs> Ben anladım.
<laughs> Bir çarpıtma yapacağım burada.
Sen güzel bir... <laughs> Güzel güzel. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Harbiden Build Battle seviniz. Biz de sevik yani açıkçası. Haberiniz olsun.
Ha şimdi üstünü kapat direkt buradan.
Buradan şöyle direkt kapatıyorum.
Aynen.
Şurayı da kapattım. Şöyle çekeyim. Sen kanka dış taraftan böyle bir şey çek. Sınırı çek, ben içini fullleyeceğim. Tamam şöyle. Şuralara kadar full kapatayım herhalde. Değil mi Zot, bak bakayım. Doğru herhalde. Aynen.
Aha.
Aynen doğruymuş. Tamam. Tertemiz. Evet Zot.
Ha şimdi bir tane bayrak yapalım. U S A bayrağı böyle bir.
Tamam U S A bayrağı falan. dokuz team var Zot. Artık ilk üç almamız lazım kardeşim yani. Bu ne böyle? Bu arada gece çekik videoyu.
Kanka aynen.
Evet şimdi Zot.
Şundan şundan direkt yapalım.
Tamam tamam bayağı mantıklı. Tamam bayağı mantıklı. Demir olsa da şey olmaz. Yok yok ama yok yok. Öyle de çok kalın duruyor ya.
Hmm.
Tamam sen bir U S A bayrağı yalnız yıldızlarını yapmamız lazım adam gibi.
Oğlum bunun kanka bu U S A bayrağı nereye gitti ya? <laughs> Ben unuttum bunu.
Bu U S A bayrağı kanka kırmızı mavi böyle içinde yıldızlar var. Yo beyaz da vardı. Oğlum bu neydi lan bu? <laughs> Bu neydi oğlum?
<laughs> Oğlum unuttum lan. Bir saniye.
Yemin edeyim dur. Bakıyorum zaten. U S A bayrak. Kanka bakıyorum hemen. Kanka kırmızı çizgili beyaz çizgili. Bunu tutan bir adam da yapsak lan keşke. Zot.
Tamam işte astronot gibi bir şey yapacağız da kırmızı
O zaman daha büyük yapmamız lazım bunu. Buradan tam
yok as astronot şey yaparız.
küçük mü? Tamam. Tamam öyle değilsen.
Tamam böyle.
Bu ne, Rusya oldu bu.
Bir de bu Polonya oğlum, ne Rusya'sı?
Polonya oldu. Ne oldu bu?
<laughs> Diyor Rusya değil bir de.
<laughs>
Kanka bunu biraz daha genişletelim şöyle. Ben genişletiyorum bir posta.
Şöyle mi? Şöyle. Şöyle yapalım.
Evet evet. Ama biz niye tersten yapıyoruz bunu? Şuradan. He tamam. Aynen. Devam Kezot. Ortalara yıldızı nasıl koyacak? Tuş. Oğlum bir dakika, bunları bir tık daha genişletmemiz lazım.
Dur dur. Tamam sen onu genişlet. Ben nasıl koyacağımızı buldum.
Tamam tamam. Bir tık daha genişleteceğim. Bir dakika lan dur. Şöyle şöyle. Kanka şunun bir de kenarlarını biraz daha büyütelim.
Şöyle olsa.
Nasıl?
Bak şuradan bak.
Ama arka tarafa da yapmamız lazım onu. Öyle bir problem var.
Easy.
Tamam. Şimdi bunu tutan bir adam yapalım Zot. Bunu dalgalandırsaydık oğlum keşke. Ben dalgalandırayım lan bunu.
Tamam. Tamam dalgalandır.
Tamam.
Bırak kanka bence astronotu salalım. Bir dakika var çünkü şey yıldız falan yapalım.
Tamam. Tamam. O da olur. Şimdi bu tarafa doğru mu yapsak onu? Aynen şu tarafa doğru dalgalandıralım.
Şimdi ben şuraya küçük çaplı bir güneş yapmayı düşünüyorum Burak.
Tamam, küçük çaplı ve çarptırma yap oraya. <laughs> Ben taktım bugün bir çarptırmaya ya.
Ee, <laughs>
<laughs> Kanka bunu şimdi biraz daha arkaya doğru yapıp sonra öne doğru mu şey yapsın?
bilmiyorum ki.
Şöyle dur bakayım. Tamam ben anladım mevzuyu da. Şimdi şöyle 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 şöyle.
Anladın sen her şeyi ya.
Tamam. Ondan sonra bir tık daha geri yapacağım. Sonra da yeter artık.
Bak on beş saniye kanka.
Tamam tamam. Ben yetiştim Zot. Sen ne yapıyorsun?
Ben de yetişirim ya.
Hop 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 hop. Tamam kanka dalgalandırdım ben bunu. Oraya ne yaptın sen?
Ben de tam yetiştim. Kanka güneş işte.
<laughs> Hiçbir bağıntısı yok yalnız güneş.
<laughs>
Bu kanka astronot şey yapmış. Uzay gemisi gibi yapmış.
Bizim yaptığımızı yapmış ya.
Bu okey Zot. Bu arada bir arkadaş demiş ki yorumlar. Daha bugün okudum bak. Demiş ki ee, bu ne lan?
Hı.
Klasik Amerikanyalı.
Ha, Trump yapmış. Trump yapmış.
Ha, Amerikanya yapmış. Kanka bu şimdi ne bileyim mi? Ee, demiş ki herkese hak ettiği şey puanı verin.
Ha,
Bundan sonra öyle yapalım. Tamam, Legends'a Legend verecek. Şimdi bu mesela good vereceğim ben buna.
tamam.
Good fena değil.
Tamam. Ben de ben de good verdim.
Şimdi bu okeylik ama anladın mı? Biz emeğe saygıdan okey verik bu arada. Bir de makara olsun diye yani. Yoksa böyle yensek yenilsek o kadar bir şey değişmiyor bizim için. O okeylik. Hatta pupluk ama emeğe saygı yapıyık biz. Bak mesela bu hiçbir bağıntısı yok, anladın mı bunun?
Aynen.
Ha, hiçbir, bu da okey Zot. Sence? Sen yorumlarını belirt ya bize, değerli yorumlarını.
Bence, bence okey ya.
Bak bu mesela güzel.
Ama yo önü olmamış.
Aynen bu ama yapamamış. Yapamamış.
Şimdi bu da okey bence.
Bitirememiş. Good verdim. Good verdim ben.
Tamam ver kanka, istediğini ver. Bu oğlum bizden böyle bizimki ama bu abi çok basit ya. Aşırı basic yapmış bu.
Aynen. Okey bu okey.
Ya insan bir, bir kendinden bir şeyler katar ya.
Bildiğin pixel art olmuş yani.
Bak bu güzel yapmış mesela ama evet buna mesela good veririm.
Aynen. Good. Aynen.
Çok böyle şey aman aman değil çünkü. Çok güzel olmamış o kadar. Bence bizimki yani bakayım şöyle bir.
Evet Burak bu bizim.
Bence bir good'u var. Çünkü bir şeyler katmışız.
Bence de bir good var ya.
Good'u var şimdi. Bad verdiler hep. Olsun canın sağ olsun kardeşlerim. sekizinci mi dokuz takım? Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar oyunun e, adaletini görüyorsunuz. Aha da geldik Zot. Ah shit.
Evet.
<laughs> Kanka Rhino, Rhino Zot yapar mıyız Rhino?
<chuckles>
Ya marshmallow ya marshmallow o zaman marshmallow.
Yo. <chuckles>
Gampat içinde şöyle bir zopaya takarık. Bu ne oğlum, millet pandaya mı verdi? Zot yapalım lan bunu. iki, iki de havaya doğru yapalım. Ne diyeyim?
iki D mi yapalım?
iki de havaya doğru valla tatlı gözüküyor. Dur internetten geçen <laughs> baktıydım ben.
<chuckles>
bir, bir saniye bakabilir miyim abi ne olur?
Pixel art mı yapıyoruz?
Kanka aynen ama havaya doğru, yere doğru değil yani.
Hı.
Orada size diskalifiye yazmışlar. Bu konu hakkındaki düşüncelerini öğrenmek istiyorum bu videoda.
Kesinlikle iftira.
<laughs>
Ben yüzde yüz win, win aldık yani bu arada.
Ondan sonra şura Zod aynı yaptığımı yapabilir misin? Yapabilirsen yap da hızlı bitsin. Zod bu ne oğlum?
Tamam ben ışıklandıracağım şimdi. Hani böyle gece herif daha güzel görecek, diyecek ki lan bu neymiş böyle?
<laughs> bu, bu ne birader, nereye geldik lan?
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Kanka dur yapmaya çalışayım şu an.
Ha, a- aynısından yapayım mı ben yana?
Yap aynısı aynısı birebir yapmaya çalış. Ne kadar yaparsan kar. Ondan sonra şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Sonra şöyle. Şöyle. Oğlum bu ne kadar zormuş ya. Zot bak bunun birebirini yap kanka, ondan sonra kendin üretmeye başla bir şey.
Ha.
Alttakinin aynısını yapayım ondan sonra. Bir dakika.
iki,
Bakayım şöyle ve alttakinin aynısı mı? Tam değil ama olsun. Olsun.
üç, dört.
Zot benimkinin aynısı olsun ama ya sakın kaçırma bak, kaçırdığın gibi iptal olur yemin edeyim. Şuraya ha. Şuraya şöyle yapacak. Tamam. Tamam. Sonra şöyle yapalım. Sonra şöyle gidiyoruz. Bir, iki. Zot bunu ortalamamız lazım işte. Bak aynısını yap. Ben içeriği doldurmaya başladım. Sen onu ortala kanka tepeye. İşte anla, anladın değil mi mantığı?
Aha.
Tamam mantığı anladıysan çok basit. Basic. Oğlum yalnız böyle bir şey yaparsak ben çıldırırım.
Ama ben şimdi full beyaz yapacağım çünkü ben bunu ayarlamaya çalışırken vakit kalmaz. Şimdi full beyaz yapacağım. İçini biz dolduralım Zot. Kendi şeyimize göre. Her şeyi de çalmayalım yani.
Tamam.
Full beyaz yapayım. Sadece kulakları pembe yapacağım. Çünkü çok tatlı gözüküyor. <laughs> Çok hoşuma gitti oğlum. Vallahi bak yemin edeyim. Kulakları pembe olunca çok güzel oluyor.
Bak ben bunu nasıl birleştireyim şurada? Şöyle direkt birleştireyim mi?
Kanka bakıyorum bir saniye.
Şöyle yapsam.
Aynen aynen. Aynen olur. Ama bir dakika bakayım. Olur olur olur.
Biraz daha üstte yapayım bence ya. Şöyle yapsam. Bence daha iyi.
Aynen böyle zaten. Aynen aynen böyle.
Böyle daha iyi.
Tamam. Kanka şuralara pembe koyacağız Zot. Zot şunu beyaz yap kurban olayım şey. Günü değiştir az ya. Bir şey göremeyeyim ama psikoloji <laughs> bozuldu. Vallahi rahatsız oldum ya. Şimdi şurası şöyle. Kanka bura şöyleymiş aslında. Aslında böyle de değil. Vallahi bayağı şöyleymiş yani. Aynen böyle Zot. Aynen böyle böyle bak. Tamam orayı sen yap kanka. Hemen çekiyorum şöyle. Ben iki blok iki blok geliyorum Zot. Bu arada kafanız karışıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle şöyle yapmak zorundayım yoksa yetişemeyik.
Kanka bunun burnu şey oluyor ya. Siyah oluyor. Burnunu yapayım mı?
Yap yap. Burnunu yap sonra göz möz gideriz işte.
Ha ortası nere ki bunun? Bir saniye.
Vallahi bilmiyorum onu
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
hesaplayacaksın kanka artık.
Hayda. bir,
<laughs>
üç. Acı çekiyorum Burak.
Zot kan yapacağım bir şey ne yapayım şimdi? Ama on numara oldu bak, kafa oldu bu arada ha. Vallahi on numara oldu. Ama üstüne koyma Zot. Araları kır, oralara koy.
Tamam tamam.
Öyle daha tatlı gözüküyor bak. Ben bizzat test ettim. Sonra şurası da şöyle. Sonra şurası da bir dakika lan. Şurası da şöyle. Ya Zot sana günü bir aç dedim be kardeş. Nerede bugün ya? Pilot Feeder. Sani abi ya. Heh mis gibi be kardeş. Bunun burnunu mu yaptın sen? Baba senin o ağzın yerim senin.
Tamam burnu.
Bu ne kadar güzel ya. Tam şuradan yapsak.
Ağız mı?
Evet. Sonra şöyle şöyle yapsak. Çalıyorum şu an o yüzden. <laughs> Sonra şöyle şöyle yapsak. Sonra yine şöyle şöyle yapsak.
Aa çok tatlı oldu lan.
Bak diyeyim ya sana.
Ama biraz biraz yana yapman lazım.
Ama ortalamak istemedim ki zaten.
Bence ortalasan daha güzel durur.
Ama tamam o zaman ortalayayım. Ortalayayım. Şimdi şuradan yapalım.
Hem
Ondan sonra şuraya iki tane. Sonra şuraya iki tane. Sonra şuraya. Doğru mu gideyim? Nasıl? Bir tık bir tık mı?
hayır yanlış yaptım.
Şuraya mı yapmam lazım tam?
Şöyle olması lazım.
Şöyle. Tamam, doğru mu şu an? Tamam, bir tane de oraya koy. Zot oğlum şey vakit bitti. <laughs> Zot acil göz yap lan. Ben yanak yapacağım buna, yanak yapacağım. Ben yanak yapacağım. Kafaya koydum onu. Çok tatlı gözüküyor bak. Hop. Çok güzel gözükmüyor mu?
<chuckles>
Vallahi çok güzel gözüküyor. Zot yap lan yap. Harbi birinci olacak. <laughs> Ben buna inanmamıştım ilk başta da. Oo, bunun gözleri çok iyi ama. Biz bunu nasıl yapacağız? Allah, göze bak.
<chuckles>
Vallahi leş. Leşledik şu an. An itibariyle iflas ettik Zot. Eyvallah. Eyvallah Zot. Abi çocuk.
Ha, direkt siyah katalım ya. Daha güzel duruyor.
Tamam böyle yap, böyle yap ya. Böyle yap, yapacak bir şey yok. Sonra buraya da mı böyle? Şu, tam şuradan. Aynen. İki tane. Oğlum çok iyi oldu bu arada. Zot çık lan, bunu S S alayım. Bunu ben tam değil. Çık çık önümden çık. on numara oldu bu arada kardeşim. Bak resim konusunda hiç yalan <laughs> söylemem.
<chuckles>
Bak harbi diyorum on numara oldu. Ya bak şuna on milyon basar, anladın mı demek istediğimi?
Tamam.
Bu çok iyi ya.
Al.
Oğlum çok iyi yaptık lan Zot. Kendime inanamıyorum şu an.
<chuckles>
<laughs> Vallahi çok iyi yaptık. Bu ne? Abi bu penguen.
Bambu yiyor.
Penguen <laughs> yapmışlar.
<chuckles>
Penguen yapmış eleman.
<laughs>
Bunlar okeylik ama. Vallahi okeylik olduğu için okey vereyim. Oo bak bu güzel. Bu good mesela benim.
Aa, va- bak bu güzel. Aynen.
Benim gözümde bu good mesela. Evet.
Aa, şey yapmış lan. Ee, neydi onun adı? Kung Fu Panda'yı yapmış.
Ee, ama tam yapamamış. Olduğu kadar.
Aynen.
Bu da tam güzel gidiyormuş ama okey. Ya şimdi arkadaşlar fazla da puan vermek istemiyorum şundan dolayı. İleride eğer epiklik, legendary'lik bir insan varsa ayıp olur yani. Yüksek yüksek dağıtırsak.
Mesela bunu olmaz yani. Anladın mı?
Anladınız mı ya? <laughs> Bunu, buna yani.
<chuckles> Bak şu bannerlar falan güzel düşünülmüş.
Yok abi bu çok zor ya.
Ama gerek...
Bak çok iyi ya.
Aa bak.
Abi bak biri direkt poop bastı. Sen ne yapıyorsun abi? Bu hayırdır? Bu good bastı. Not even a panda mı?
Ne yap?
Kanka bu küçük versiyon yapıyormuş da okey. Okey <laughs> küçük versiyon yap.
Ha, bu yapamamış.
Poop hatta ya, poop verdim.
<chuckles>
Uy bak.
Oy.
Bak bu işte mesela buna verilir, anladın mı? Bu şimdi epic. İnkar etmeye bu epic yani.
Aynen.
Bu harbi güzel. Bak.
Oo tamam, aldı zaten.
Ama yalan yok, herif çok güzel yapmış, anladınız mı? Böyle olduğu zaman işte veri yok.
Aynen.
Şimdi buna bakalım. Sot bu ne lan? Bir önü ve arkasını anlamadım.
<chuckles> Bu bu olmamış ya.
<laughs> Bu olmamış olmamış. Biraz olmamış bu ya. Ben reportu koydum abi.
Aa, çok tatlı lan bebek.
Çok tatlı lan. Yalnız sana bir şey on numara yapmış. Ben buna good veriyorum ya. Epic değil ama good'luk yani kesinlikle.
Oo reis sen ne yaptın? Panda. Alo, bu pandaydı. Evet, yarışmamıza <laughs> Almanya'dan katılan bir arkadaş. Kanka çok tersinden geldi. Bu ne yapıyor lan? Bu ne biliyor musun işte? Bunu ben solo yapsam ben böyle yapardım. <laughs> Anladın mı? Bu o yani. Okey kardeşim, emeğine sağlık. Abi ama biz onuncu olamam. Ben o boyutta onuncu olmayı hak etmedim ya.
Aa, kesinlikle katılıyorum bu arada ya.
Millet iki yüz on bir alsın, sen gel elli al. Yani ben böyle bir şey görmedim abi. Vallahi böyle bir şey görmedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like, yorum, abone işte vesaire, bunları unutmazsanız çok sevindirirsiniz beni. Zor bir şey demek isteyeyim mi lan?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ya valla.
Aynen vallahi like'lar çok işimize yarıyor. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.